Sırayla.
Hani bezelye?
İşte bu.
Bezelye az çıkmış ya.
Ay, ete az.
Daha yeni mi çıkıyor bezelyeler?
Yeni yeni.
He.
Aha bunu da var. Yarısını da buraya koyduk. Ben az olur mu?
Oo, siz bu işi biliyorsunuz.
Bak. Yarısını da buraya koyduk poşet.
Satışlarımız başlamıştır. Kilosu kilosu elli lira.
Poşetlere koyduk. O, bu deli, bu yaprak, bu yaprak bezelyesi.
<laughs> Kilosu elli lira.
O kadar da değil. O kadar da değil lan.
Oğlum köyde yetiştiriyor. Öyle kolay mı bu işler?
Doğal diyorsun yani.
Doğal. Doğalı kimse bulamaz. Görüyorlar bakın. Pekmez nasıl? Dut pekmezi.
Bekmeze gel, bekmeze de. <laughs>
Dut pekmezi şimdi üç saat kaynıyor.
Şimdi yarın, yarın, yarın koza, kozalaktan yapacağım yarın.
Sonra düşecek.
Ümit Allah nasip ederse.
Tamam, onu da çekelim anne. Du- duydun mu?
Gideceğim biraz sonra.
Duydun mu?
He?
Onu çekelim.
Çek onu.
Şimdi bunu böyle iki üç saat kaynıyor.
Onu bir şeyken çek. Onu bir bir şeyken çek. Bir sıkıyken çek.
He he, öyle sakın. Şimdi bu dut pekmezi iki üç saat kaynıyor.
Astım. Kova hastası olanlar.
Kendi kendine düşüyor. Sıkma düzeni bu.
Ben şimdi bu bitmeyince şey yapacağım.
Tam çekememiş.
Çıkaracağım.
Burada sıkıyor böyle.
Gökmen'in yanına, Gökmen'den gideceğim oraya.
Altına. Tencere nereye koydun? Ha. Bunu alıyor. Suyunu süzüyor. Bunu da iki üç saat süzüyorlar.
Oturmadım dışarıda.
Bunun içine mi oturuyor?
He?
Geliyor da ya.
Geliyor. Geliyor, sütme.
Evet. Hani daha çıkar mı bu ağaçtan? Bayağı iki kere daha mı?
İki kere daha silkeceğim Allah izin verirse. Tabii. İki kere daha. İki kere, iki kere.
Ya çıkmaz.
Sağlam iki kere silkerim.
İki kilo dut pekmezi çıkar bundan. Bir kilosunu annem yere döker. Bir kilosunu biz yeriz. Olur biter.
Geçen gün hak ettim bu sefer de inşallah etmez.
<laughs> Aslında güzel bir ağaç iyi yerde olsa bayağı şey olur da. Ağaç ters yerde.
Ha, yarısı yere gidiyor doğru. Ya benim yukarıda dutlarım var. Onlar şeyde oldu mu? Oho.
Kangallar da burada yatıyor.
Yeter nezakete.
Yeter de artar.
Yeter yeter.
Kuştan da var benim üç dört tane içinde.
Bezelyemizi de kaynatıyoruz kaynatıyoruz.
Ee.
Kışa hazırlık. Pekmezi de böyle kaynıyor. Doğal odunlarımız. Organik. Köyde her türlü. Yarın çam, çam pekmezi mi?
Çamda, ha çamda.
Hadi bakalım. İlk defa yapacağız. Öksürüğe birebir geliyor.
Ko kova hastası olanlara.
Kova hastası olanlara. Dut pekmezi de şey, bu da iyi ya.
Sen benim orada çiçeklerimi çekmezsin, orada güllerimi. Baksana diyor abisi, çeksene.
Dur çekeceğiz şimdi. Şimdi dut pekmezi. Şimdi ne zaman kaynattınız da bunu anne? Hani bir saat, bir saattir kaynıyor.
Bir saat oluyor.
Ee, kaynayacak şimdi bu. İki, iki saat daha kaynar.
Ha, kaynayacak işte ha. Bir saat ha.
Şöyle çek.
Bu şimdi üstündekiler ne böyle?
Onları alacak.
Ha.
Onları, onlar biraz daha bir şey yapsın. Parlansın. Onları böyle toplayıp
Öyle kolay değil. Bir kilosu elli lira yüz lira diyorlar.
böyle.
Kolay değil bu dut pekmezin yapması.
Ne elli lira, elli lira bulursan al. Geçen sene yetmiş liradan sattılar. Ne elli lirasını?
Değil mi?
Tabii canım.
Gerçi biz satma değil. Ancak biz kendimize.
Biz kendimize ilaç için sağa sola veririm ben. Ben parayla marayla şey satmam da.
Evet, dut pekmezimiz oluyor.
Çeliğim var, çocuğum var. Ne satacağım lan?
Tabii.
Hasta olana veririm, sevaba girerim. Para ne?
Aynen öyle. Evet. Yarın bir küfe kiraz toplayacağım. Evet. Güllerimizi çekelim, kangallarımız. Evet.
Öyle yapmayacaksın. Şuradan yoldan gireceksin. Yoldan aşağı bir yere dön, geç oradan bulursun.
Yok yok, böyle buradan çekeyim. Bak bizim aldığımız ağaç nerede o?
Ha, yapraklarını koparttım bu.
Evet. Bak nasıl büyümüş.
Bak yapraklarını attım, şey yaptım, yapraklarını attım.
Ufacıktı bu ya.
Bak hep bunlardan patladı. Şimdi yapraklarını kopar, buradan da patlamış bak arka tarafına.
He. Hmm. Bayağı patlamış bu ya. Bu, buna
Tabii şey koydum lan. Şey koydum, şey koydum, kuş gübresi koydum.
ben de koydum, sen söyleme.
Çok bir daha koyma, bir daha koyma. Aa, az az bir daha koyma biraz.
Kuş gübresi koyduktan sonra böyle oldu. Kuş kümesi temizleyelim de bir daha yapalım kuş gübresi.
Aha. Ben suyundan koydum azıcık.
Suyundan ben de.
Hı hı, bir daha koyma.
Bakın kuş gübresini koydum mu nasıl oluyor? Bir anda patladı.
Şimdi her yerinden şey.
Ama ben sana bir şey diyeyim mi? Kuş gübresi her yere döker. Çok iyi, faydalı.
O çiçeğin dibine de döktüm. Onların dibine, dibine de döktüm. On, on, ondan öyle şey.
Baksana nasıl patlamış.
Geçen sene, geçen sene bile şunun güzelliğine bak.
Buyurun.
Ya Rabbi ya Resulallah'ım şunun. Oh.
Evet, görüyorsun içeride.
Şunlara
Hayatımız böyle. Keyfimize bakıyoruz.
papatyalarımız da açacak tabii ki hep tomurcukta.
Dut pekmezimiz orada kaynıyor.
Şu çiçeklerimizi de şöyle şöyle yakın yakın çek, güzel görünsün.
Köy yumurtamız da. Ha, şöyle. Şöyle çekelim. Evet.
Gel şimdi oradan doğru.
Görüyorsunuz.
Şuradan gir, yakın çek Ümit. Bak yakın, yakın daha güzel görünüyor.
Hmm.
Bak o şey şunları, şu gülleri yakından çek.
Şöyle çekeyim.
Yakından daha iri olur.
Şöyle.
Ha, o beyazı da ayrı bir çek.
Dur. Çok güzel bir çiçek.
O bey, beyazı da ayrı bir çek. Heh. Kırmızı gülü de git de kırmızı gülün tam şey yeri, iyi yerinden çek.
Gül reçeli yaparken de şey yapsaydık ya keşke anne. Çeksin.
Aslında bir daha toplayıp yapmak istiyorum ama.
Aynen bir gül reçeli de yapalım. Bakın görüyorsunuz. Çiçeğimiz bol.
Şimdi daha kırmızı kadifelerimi açıyor. Onları daha olmadı da. Kadife daha açmıyor.
Hı hı.
Daha tomurcukta.
Vallahi ben buna hayret ettim ya. Bu çok çok güzel patlamış maşallah.
Ya ondan yapraklarını koparayım mı? Gücü yapraklarına gitmiyor. O zaman bunlardan patlıyor.
He.
Şimdi bak iki tane yaprağını koparttım en büyükleri. Şimdi şuradan. Ondan sonra büyür gayrı.
Tabii. Evet. Tutumuzu yiyelim.
Bir de Ümit bunun kırmızısından alalım.
Tamam.
Kırmızıyı daha çok seviyorum. Nereye dikeceğim biliyor musun?
He?
Dikeceğimiz yer neresi biliyor musun?
Ayak altına dikme oğlum. Ben sana söyleyeyim.
Yok yok. Bak bak. Dikeceğim yer neresi biliyor musun? Aha burası. Aha burası şart sallamayacak diye.
Hı hı.
Burayı, tam buraya dikecek Ümit.
Tamam.
Bir tanesini de alırsan, birini de alırsan şuraya.
Bahçemiz.
Bak o kavun içinde şeyden Necip abiden aldım ya bak patladı bak bak.
Hangisi?
Hani o da kavun içi açıyor biliyor musun?
Şu mu?
Yok. O, o değil. O değil. Bu başka. Bu başka. Bu da kavun içi açıyor. Sarıyı bu sarmış gibi. Bak bu. Bak diktim buraya yukarı.
Ya.
Duda yukarı sardıracağım bunu. Baya baya büyüdü.
Hmm.
Şimdi buraya yukarı sarsın öyle güzel açıyor ki kavun içi.
Mısırlar da bayağı şey olmuş.
Ha mısırlı büyük oldu.
Evet arkadaşlar, köy hayatımız böyle devam ediyor. Abone olursanız seviniriz.
Aha bu çiçek de Ümit.
Allah'a emanet olun.
Bu çiçek de çok güzel. Aha şu var ya şu ay bu güzel açıyı bir göreceksin.
Evet, bu çiçek de güzel.
Büyüsün tutlanma çok şükür.
Hmm. Evet, daha sebzeler olmamış.
Buna salatalık var mı? Ona daha çok.
Zaten. İyi.
Çiçek açmış lan daha dökecek.
He?
Vallahi çiçek açmış daha döküyor.
Hmm.
Dökecek bak salatalık.
Yavaş yavaş şey olur.
Bunlar da kabak, kabakları da şöyle. Aşağıdan böyle çek işte bu kabakları.
Evet, kabaklarımız. Neyse, yarın da şeyle çekeriz. Çam pekmezi yaparken çekeriz.
Ha ha yarın.
Hayırlı günler arkadaşlar. Abone olursanız seviniriz.